Arkadaşlar bölüm başkanınız bugün sizlerle. Burada karşımızda Ensar Batur var. Ensar Batur merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle Ensar Batur'la birlikte Ensar Batur'la Among Us oynuyoruz. Among Us. Among Us biliyor musun Ensar Batur?
Biliyorum tabii ki de.
Biliyorsun. Hadi oyna gir hadi. Bana şeyini söyle.
Ne yapacağım? Abone olayım.
Abone ol neden yapıyorsun? Abone olmuyoruz artık. Biz çocuk değiliz.
Ne yapacağız o zaman?
Çocuğuz da işte. Ne yapıyoruz? Hadi yap bir şey.
Fatma teyzeydi benim adım.
Tamam saklambaç benim adım da.
Ayşe.
Ama saklambaç oynamıyoruz arkadaşlar. Bugün
Çünkü iki kişiyiz. Oğlum bu Ayı teyze oluyor lan. Ayşe.
Aye teyze. Aye yap o zaman.
Yok yok, Fatma yapacağım. Tamam sen Ayşe yap.
Lan ben Ayşe'yim. Akşam Anan Spor Kulübü olduğu için Anan Spor, Anan işte.
Fatma anan yapalım o zaman.
Ayşe
Fatma anam.
Fatma Nanan.
Ya da Anan Spor yap ya. Anan Spor. Ben Anan Spor'um, sen Anan Spor ikisin. Büyük harflerle yaz ama.
Ben şey koyamıyorum. S koyayım. Ay.
Büyük harflerle yaz. Anan Spor 2 yaz.
Anan Spor 2 koyayım tamam. Anan Spor.
Hayır büyük ama büyük. Ve birleşik.
Ha boş ver ya Anan Spor.
Ya Anan Spor 2 oğlum, Anan Spor ne?
Anan Spor 2 koyulmuyor ki.
Kendisi 2 yapıyordu aslında. 2 koymuşlar. Ya versene bir. Ver tamam, ver ver ver.
Tamam koydum yaptım işte.
Adam yapamıyor ya. Arkadaşlar bunu abonelikten çıkın ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Al.
Tamam. Videoda çok saçma şeyler oluyor arkadaşlar.
Ben kuruyorum o da.
Bir tane bir şey oynayacağız.
Söylüyorum kodu. Git git lan.
Daha başka şeye gir oğlum ya. Ben giriyorum. 2 saat giremez şimdi video uzatır. Hiç kimse girmiyor.
Yok yok, 10 dakika oldu boşver. I H I H S E J F.
I H S E J F.
The next day.
Enes netted later. Allah olmadı. Neden bu Avrupa'da mısın? Ne diyorsun ya? Bu ne ya?
Bir dakika durdursana bir.
Ben kuruyorum.
Durdur bir. Durdur bir.
Ne yapacağız?
İkinci.
Bugün devam ediyoruz. Spin game'e giriyorum.
Bir daha I H I H S E J F I H S E J F.
Tamam dur. Hiçbir şeye giremiyoruz lan. I H I H S J
Hayır S E J F.
S J F
S E J F ne diyorsun oğlum?
S H J F işte.
Tamam bir dakika.
Tuvalete gidiyormuş Ensar arkadaşlar.
Ya oğlum.
Arkadaşlar Ensar Batur'la Ensar Batur çok kötü birisi. Buradan onu söylüyorum ki Ensar Batur. Git buradan. <laughs> Komik espri. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir hoş. Arkadaşlar oyunumuz çöktü.
Arkadaşlar. O yüzden Brawl Stars oynuyoruz.
Oynamıyoruz arkadaşlar.
Oynuyoruz, oynuyoruz.
Bugünkü videomuzda bu kadar.
Oynuyoruz.